Merhaba merhaba. Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Detroit Become Human'da ikinci bölümde birlikteyiz. Geçen bölüm temizliğe temizliğe bir olduk. Odaları temizledik, onu temizledik, bunu temizledik. Şimdi en son Alice'ten bir anahtar almıştık. O anahtara bakacağız. Ondan sonra Todd'dan ekstra istekleri var mı? on dokuz göbeğime, yirmi ayak ucuma gibi gibi. Hadi bakalım. Alice'le ilgili ne olabilir burada? Hmm. Evet. Annesiyle olan fotoğrafı, babası. Babası kendi. Hmm. Babası Android'e el kaldırıyor. Anladım. Android yerde. Aa, ilkten zaten şey demişlerdi ya, hafızasını sildik diye. Hafızasını sildik, o yüzden. O yüzden geri koy. Daha önce bu arkadaş yani Kara buradaymış. Todd buna şiddet göstermiş. O yüzden ilk hafızasını sildik demişti dükkandaki eleman. Gerçeği öğrendi Kara. Hadi bakalım aşağı inelim de şu şarap çanağını halledelim. Todd. Todd. Emirlerin neler?
What are you doing?
I- I'm playing.
You're playing. I know what you're thinking. You think your dad's a lowlife. Huh? Fucking loser? Can't get a job, take care of his family? Don't you think I tried to make things work? But whatever I do, when someone comes along, they just fuck it all up!
Manyak.
I know what you think of me. You hate me. You hate me, don't you? Say it! You hate me!
Tam psikopat bu adam ya.
God, what am I doing?
Dengesiz seni.
I'm sorry, honey. I'm sorry. I'm sorry.
Kafa gidip geliyor galiba onun.
You know I love you, don't you? You know I love you.
Seviyorsun ama kızını ağlatıyorsun. Kara, duygusallaşma. Sen bir robotsun. Hadi bakalım. Evet, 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 evet. Geldi. iki bin altı yüz seksen toplam puan. Temizlik bitti diyor. Devam edelim. Devam edelim. beş Kasım iki bin otuz sekiz. Bu sefer neredeyiz? Markus olması lazım. En son otobüse binmiştik. Evet, Markus'tayız. Biri kattan aşağı atlar kızı kurtaracağım diye. Bir tanesi temizlik yapar. Bu arkadaşımız da paket servisi yapıyor. <clears throat> Markus. Paketi bırak. Nereye bırakayım? Tamam, paketi bıraktık. Üst katta kar diye biri varmış. Onu halledeceğim. Burası galiba yaşadığımız ev bizim. Bir dakika. Evet. Çok güzel. Biraz da böyle. Hoppa, okus pokus yapıyoruz. Aferin. Benim başım döndü. Kuşlar bile android. Kuşlar bile android. Allah'ım. Yok böyle bir şey ya. Canlısı kalmamış galiba. Yıl oldu iki bin otuz sekiz. Üst kata çıkacaktık. Haydi bakalım. Atmosfer güzel ama, değil mi? Evet. Azizim, bu tabloda sanatı görüyorum. Evet. Evet, ben sanatı görüyorum bu tablo. Evet, geçtik. Bakalım şuna. Evet. Bu tabloda gördüğümü siz görüyor musunuz? Aynen. İlkbaharın gelmesiyle birlikte hayvanlardaki hormonal değişiklikler. Evet, neredeyiz? Bakalım bakalım neredeyiz, neredeyiz, neredeyiz? Buradan aşağı inmemiz lazım. Evet.
Evet arkadaşlar. Hmm. Çok güzel bir yer değil mi? Şuradan bir daha bakalım. Kendimize değil tabii. Zürafaya bakar mısınız? Buradan geçiş yok. Perdeleri çek. Teşekkürler. Ha, perdeleri çekeceğiz. Burada sahibimiz. Bu nasıl bir laftır ya sahip? Efendimiz. Bu da iyi değil.
Ah.
Aa, çok iyi.
Good morning, Carl.
Good morning.
It's ten A M The weather is partly cloudy, fifty-four degrees, eighty percent humidity with a strong possibility of afternoon showers.
Oh. It sounds like a good day to spend in bed.
Bunlara gerek var mı Markus? <laughs> Evet, bence de.
I did go to pick up the paint that you ordered.
Oh, yes, I've forgotten. That is the difference between you and me, right, Markus? You never forget anything.
İnsanlar unutur. Belki bu yüzden iyiyiz. Unuttuğumuz için. Olabilir mi? Aman Allah'ım. Oyun bana felsefe yaptırmaya başladı. İlacını verelim. Markus hadi. Efendimize ilacını verelim. Şeker hastası mı bu?
Your arm, please, Carl.
No.
Carl. Thank you.
Hmm. I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth. Humans are such a fragile machine. They break down so quickly. All this effort to keep them going.
Doğru söylüyor.
Okay.
Bu oyundan daha öte ya.
I'll take you to the bathroom now.
Çok güzel konusu. Hadi bakalım. Seni de aşağı alalım. Eleman duşa girdi. Daha doğrusu duşta. Adam da şey yatak, yatalak gibi ya. Evet. Ha gayret. Sandalyesi sen evet. Evet. Şimdi bu adam Android kullansın yani. Bu kullansın.
E, o zaman şu ortaya çıkıyor. Parası olan mı kullanmalı Android? Allah'ım kafamda deli sorular.
Anything special on the agenda today?
Ben nereye gidiyorum böyle?
Yes, there's the opening of your retrospective at the Museum of Modern Art.
Hmm.
The gallery director left four messages asking to confirm your attendance.
Hmm. I haven't decided yet.
<laughs>
We'll see about that later.
Okay.
What else?
Just your usual fan mail. I've already answered.
Hayranlarından gelen postalar var diyor.
Any news from Leo?
Leo'dan haber var mı?
No, Carl. I can call him if you like.
No.
Buradan inemeyiz ki.
No, don't bother.
Ah, tabii ki ben. Adamlar teknoloji yapmış. İnebilir miyiz laf mı? Güven. Bak ne güzel. Para bende dedi adam şu anda. O yüzden Android'im var diyor zaten. Seni nereye götüreceğiz? Yemek masasına. Tabii yemek yememiz lazım.
I'm starving.
Well, your breakfast is ready.
Açlıktan ölüyorum.
Bacon and eggs, just the way you like them.
Thank you, Markus.
You're welcome.
Yemek masasına götüreceğim de. Yemek masası burası değil mi zaten? Tamam. Adam yapıştım bırakamıyorum ya.
I would like to have my breakfast before noon, if you don't mind.
Doğru yer burasıymış. Ne yaparsın işte, bazı zaman kestiremiyorsun. Kahvaltıyı servis et. Elbette. Android demek bunu gerektirir. Hadi bakalım. Kahvaltıyı servis et. Kahvaltı nerede? Hmm, mutfağımız da çok güzel. Zaten hazır. Oyun çok güzel ya. Ne eksik kaldı? Bir şey yok. Kuş sütü bile kahvaltıda var. Hadi Markus. Efendimizi besleyelim.
Bak bak Nizami. Şefin tavası.
Thank you, Markus. Television.
Yıl olmuş iki bin otuz sekiz, hala Rusya muhabbeti dönüyor. Television dedi. Televizyon açıldı. Hmm. Afiyet olsun.
Why don't you find something to do while I finish my breakfast?
Sure.
Hmm?
Okay, Carl.
Yapacak bir şey bul diyor. Adam resmen diyor ki beni yalnız bırak diyor. Resmen yalnız bırak diyor. Biz de şunlarla ilgilenelim. Kuzey Kutbu Rusya onu neden istiyor? Hmm. Titan'da hayat bulundu. Vay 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 vay. Gelecekten haberleri alıyoruz arkadaşlar. Pardon. Titan'da hayat bulundu. Uzaylı yaşam formu ilişkin deliller güçleniyor. Tam olarak on dokuz yıl önce Titan'ın metan buz yüzeyinde sondaj yapmak için dünyadan ayrılan Darwin sondası. Bunlar bize çok fazla gelir. Bunlar çok fazla gelir arkadaşlar. Anladım. Anladım ya. Yıl iki bin otuz sekizde. Geçtik. Bir şeylerle oyalan dedi.
Television off. Mankind is so depressing. Nothing but greed, stupidity, and violence. five thousand years of civilization just to get to where we are.
Açgözlülük. Televizyon kapandı. Şuralarda bir oyalanalım bakalım. Gerçekten keşfetmeye odaklı bir oyun. Evet. Bu da günümüz satrancı mı? Satranç oyna diyor. Başka bir şey bul diyor. Otur. Her iki taraftan da hamle yapıyor. Bak bak.
<clears throat> Fancy game of chess.
Sure, yeah.
Speed chess.
Speed chess it is.
Bak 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 bak. Ben kaybedeyim ya. Kaybedeyim ben.
Oh, that was just a little bit too easy. Are your circuits rusty, or you're just taking pity on an old man?
Bence öyle yaptım.
Well, I thought you'd enjoy winning.
Never throw a match, Markus. If you can win, win. That's what got humanity where it is today.
Hmm.
One day I won't be here to take care of you anymore. You'll have to protect yourself and make your choices. Decide who you are and want to become. This world doesn't like those who are different, Markus. Don't let anyone tell you who you should be.
Çok doğru söylüyor.
Let's go to the studio.
Stüdyoya geçelim dedi. Yardım edelim. Stüdyo burası olması lazım. Evet. Şimdi bu beyefendi neyle uğraşıyor? Aa, süper. Beyefendi görsel sanatlarla sanırsam ressam. Şuraya bak ya. Çok iyi değil mi?
Let's see where we left off.
Burada bir tablosu var.
Remove the sheet.
Örtüyü kaldır. Evet, bakalım. Bakalım şaheser neye benziyor? Stüdyoyu temizle diyor. Yani insanlar bildiğin ayak işleri için robotları kullanıyorlar. Yani bu kadar basit yani. Ama evet. Vallahi aslan yattığı yerden belli olur misali. Aldığımız mesajla devam ediyoruz. Başka ne var? Evet.
Üç tane androidin hikayesi. Yani merak ediyorum. Bir de şey, konu zaten başlı başına bilim kurgu. Yani aslında insanlar zaaflıklarının verdiği şeyden dolayı bazı şeyleri ortaya çıkartıyor. İşte aldım. Çok iyi. Başka? Yeni talimat bekle diyor. Orada bir yüz görüyoruz tabloda, değil mi? Bence Markus bu. Markus'a benzettim ben.
So, what's your verdict, Markus?
Ee, ben beğendim. İşin gerçeği.
Yeah, there is something about it.
Hmm.
Something I can't quite define.
Laf olsun diye de değil ama.
I guess I like it.
The truth is, I have nothing left to say anymore.
<laughs>
Each day that goes by brings me closer to the end. I'm just an old man clinging to his brushes.
Carl.
But enough about me. Let's see if you have any talent. Give it a try. Try painting something.
Paint? What would I...
Vay.
Painting what?
Anything you want. Give it a try.
Çok iyi ya. <laughs> Bir şeyler dene diyor. Çok iyi. Evet, bir android olabilirsin ama dene. Çok iyi. Resmin, resmini yapacak bir konu bul diyor. Bir konu bul diyor. Kan tablosunu boya diyor. Sanırım aynısını yapacak mı sizce? O tablonun aynısını bence yapabilir. Görsel hafıza da var. Sonuçta aa işte bu ya. <laughs>
That is a perfect copy
Çok iyi.
of reality. The painting is not about replicating the world. It's about interpreting, improving on it, showing something you see.
Çok doğru. Çok doğru.
Carl, I don't think I can do that. It's not in my program.
Aynen öyle.
I...
Go on, go, try it. Grab that canvas.
Do something for me. Close your eyes. Close your eyes. Trust me. Try to imagine something that doesn't exist, something you've never seen. Now concentrate on how it makes you feel and let your hand drift across the canvas.
Çok iyi. Çok iyi. Kimlik, insan, androidler, insanlık. Öfke, huzur, empati, umut. Umut olabilir. Bir manzarayı her insan aynı göremez. Aristo'nun dediği gibi, dün o girmiş olduğun deniz ne aynı deniz. Deniz ne de aynı sen, sen değilsin. O yüzden kişilerin görmüş olduğu şeyler aslında yorumlamayla alakalı bir durum. Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Çok iyi.
Oh my God.
Süper. Harbiden çok iyi ya. Oyun beni benden aldı ya. Bu kim lan? Torbacı gibi, gibi geldi.
Hey, Dad.
Ha, oğluymuş.
Yeah.
Leo.
I didn't hear you come in.
No, I was in the neighborhood. <laughs> I thought I'd stop by. It's been a while, right?
You all right? You don't look so good.
Oh, yeah, yeah, I'm fine. <laughs> Hey, listen, uh, I need some cash, Dad.
Bunun durumu iyi değil. Bir şeyler... Ha, <laughs> para ihtiyacım var. Her zamanki gibi.
What happened to the money I just gave you?
Uh, well, <laughs> it just goes, you know?
Kumar.
<laughs>
Yeah.
Yeah. Kesin bir şeyler.
Yeah, you're on it again, aren't you?
No, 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 I swear it's not that.
Markus. Bu bir şeyler yapacak gibi Markus.
No, don't lie to me, Leo.
What difference does it make? I just need some cash, that's all.
Sorry. The answer's no.
What? Why?
You know why.
Yeah, yeah, I think I do know why. <laughs> You'd rather, you'd rather take care of your uh, plastic toy here than your own son, right? Tell me, Dad, what's, what's it got that I don't? Smarter? More obedient? Not like me, right? But you know what? This thing is not your son. It's a fucking machine!
Leo, that's enough.
Markus sinirlenme.
Enough.
Androidsin sen. Bir tane vursam yere yatar.
You don't care about anything except yourself and your goddamn paintings.
Neyse.
You've never loved anyone.
Tablo çok hoş oldu ama.
You never loved me, Dad.
Evlat durup durup para istiyorsun.
You never loved me.
Yürü git. Yürü git. Evlat olaydın da yanında eşinle çocuğunla geleydin.
Güzel, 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 güzel. Evet arkadaşlar. Ressam bölümünde tamamladık. Evet. Bu bölümün de sonuna gelelim. Gabi Noctis'ten herkese hoşçakalın diyorum. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Detroit Become Human hikayesiyle bizi etkilemeye devam ediyor. İyi seyirler. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.